Evet arkadaşlar, şu anda İşker'den kiraladığımız iş- işkememize verdiği ofisteyiz. Ofisimizin giriş kapısı burası. Sonra cama giriş kapısını arkama veriyorum. Ve sol tarafta pislikler. Talat, Talat'ın kuzeni Gökhan. <laughs> Ee, şimdi şu bölümü, şu gördüğünüz çizgiden şuradan bir duvar çekilecek. Şu arka taraf teknik bölüm. Burası şu taraf komple otuz beş metrekare bura, otuz beş metrekare orası. otuz beş giriş müşteri bölümü, burası teknik servis. Şurada şöyle şuradan böleceğiz. Burada C S maçlarımız olacak. Ee, ee, yavaş yavaş Talat'la kuzenin yanına gidiyoruz. Evet Talat Bey. Talat Bey, Zippo'nuz gitti gidiyordan aldığınız Zippo'nuz hayırlı olsun. Ve sonracıma Gökhan Tufan, Tufan Gençlik nokta com güzeli. Zoomluyoruz. Zoom shot yaptık Gökhan'a, evet. Zoom shot yaptı. Gökhan'cığım kolay gelsin. Bizim amelemiz Gökhan şu anda ağ kablolarını düzenliyor internet için yapılan. Burası bizim şartelimiz. Sonracıma işte burası şimdilik dükkanımızın hali böyle.